Gel seninle yazalım tarihi en baştan yeniden. Duyuyor musun bize şarkılar eşlik eder. Gözünün önünde eriyorum görmedin sen. Tutuldum sana, tuttun vurdun kalbimden. Vurdun kalbimden, beni vurdun kalbimden. Yok hiç insafın yavrum be. Vurdun beni tam kalbimden. Bana tüm dertleri unutturdun. Söylesene sendeki gözler ne? Maşallah yavrum, sana maşallah yavrum. Bildiklerimi unutturdu yarim yalancı sözlerle. Maşallah yavrum, sana maşallah yavrum.
Savaşırken bir yere varılmaz. Aşk mı savaş mı bu bir sorun var. Vazgeçmen gerek inadından, inadından. Sen bana atsan bir adım bak, ben sana gelirim bin adımda. Vazgeçmen gerek inadından, inadından.
Yıldızlar bile kıskanıyor senin gülüşünden çıkan ışıltıyı. Dımdızlak bırakır beni her seferinde. Görmeye hazır mıyım seni? Kaç geceden beridir masalar dolu hep anason. İçerim bu kadehi senin hatırına, gel bana sor.
İnce ince yandım, seni gördüm melek sandım. Yerim yurdum yokmuş gibi gözlerinde kaldım. İnce ince yandım, seni gördüm melek sandım. Yerim yurdum yokmuş gibi gözlerinde kaldım. Bana tüm dertleri unutturdun. Söylesene sendeki gözler ne?
Maşallah yavrum, sana maşallah yavrum. Bildiklerimi unutturdu yarim yalancı sözlerle. Maşallah yavrum, sana maşallah yavrum.
Paydos!
Evet. Acayip bir ekip çalışmış yine. Müzik prodüksiyon Deniz Kamboz. Başka müzikle alakalı bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi Reynmen'le alakalı şunu söyleyebilirim. Prodüksiyon olaraktan falan bir sorun yok arkadaşlar. Yani buraları geçiyorum zaten. Deniz Kamboz, DOĞUKAN SARITAŞ, işte Utku Ünsal. Hadi yani şu iki arkadaşı iptal edelim de Utku Ünsal zaten tamam. Deniz Kamboz da tamam. Yani Doğukan Sarıtaş'a göre bunlar daha müzisyen kişiler zaten. Yani bir sorun yok arkadaş burada.
Hepsi bunların tamam. Sadece gitar tanımıyorum. Diğer arkadaşlar benim için tamam yani. Endüstri standardı ve üstü. Bunu söyleyebiliriz. Bu bir. Klip, mlip, ıvır zıvır, X, Y, Z hepsi çok iyi. Buraları da geçiyorum. Çok çok iyi. Sadece tek bir eleştiri. Reynmen'in belki görür ya da belki bir ekipten birileri görür ya da sözüne güvenebileceği biri görür ya da dinleyiciler görsün. Reynmen'in o eski nasıl söyleyebilirim? Seçiciliği, şarkı seçiciliği kalmadı. Bir tık buna üzülüyorum. O seçicilik kalmadı arkadaşlar. Yani bu şarkı tamam güzel şarkı, hoş şarkı ama Reynmen'i ben hatırlıyorum. Şarkı seçiliyordu. Yani devasa bu konuya takıktı. O kalmadı yani. Şu an orta üstü işlere de girebiliyor yani. Kaydına girebiliyor. O biraz beni üzüyor. Çünkü çok imkanlı, çok güçlü. Her şey elinde. Burada yapıştırabilir, anladın mı? Yapıştırabilir yani. Elinin tersiyle itebilir. En iyisini arayabilir, bulabilir. Ya da yapabilir. O bir tık beni üzüyor. Onu yapsa ki DOĞUKAN SARITAŞ da yani iyi o konuda destek verebilen birisi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Onu çözemiyorum. Yorumlar genel olarak iyidir. Reynmen'in de az önce Norm'da bahsettiğimiz gibi saçma sapan çok körü körüne de bağlı olabilen bir kitlesi var. İyi bir şey bu arada. Ki Reynmen için zaten Norm için dediklerimin çoğunu diyemem yani. Norm'da belirsiz, şüpheli, şaibeli şeyler var. Reynmen daha güncel, daha ortada, daha böyle ılımlı birisi. Yani görünen kadarıyla tabii. Genel olarak bu iş özelinde konuşalım hızlıca konuyu toparlamak için. Güzel bir iş diyelim. 10 üzerinden 7-8 verebileceğimiz standart Reynmen işleri bir tık altında bile hatta bence. Güzel iş. Tebrikler. Devam ediyoruz.